Bu adam 2023'te seçilsin, yemin ediyorum bu ülkede durmayacağım. Suriye, Muriye nere olursa gideceğim. Ben bu dünyaya bir kere geldim. Eziyet çekmeye, sıkıntı çekmek. Abi kim beni kabul ederse Afganistan'a gideceğim. Bak ben bu dünyaya sıkıntı çekmeye gelmedim. Tamam mı? Ben bu dünyada doğdum doğalı sıkıntı yaşıyorum. Adam 5000 kilometreden tatile geliyor Konyaaltı'na. Dayım 2200 Dayım buradan LF işte KF52'ye binip Konyaaltı'na gidemiyor.
Önemli olan kalıp mücadele.
Her şeyden haberi yok diyorsun. Olmaz mı?
Nereye gitmeyeceğiz abi?
Mücadele ne olursa olsun mücadeleyi bırakmayacaksınız.
Abi ne mücadelesi ya?
Bırakmayacaksın abi vatanı.
Abi bırakma.
Suriye'den ne farkın var o zaman? Suriye'den ne farkın var?
2023'te bu adam 2023'te 2023'te biz savaşta değiliz abi.
Sakin olalım.
Ülkenin başındakiler yiyor içiyor, ben sıkıntı yaşıyorum ya. Adamlar devletin binasını, yani senin benim vergimle yapılan binayı ücretsiz bir şekilde, ücretli olsa yine sıkıntı yok. Ücretsiz bir şekilde cemaate vermişler. Öğrenci geliyor öğrenci kayıt zamanı. Bakıyor yurt yok, şey yok. Zorunlu bir şekilde cemaat yurduna gidiyor. Sonra o öğrencinin cemaat yurdunda kafası kesiliyor. Öğrencinin babası anası da açıklama yapıyor. Diyor ki ben bir oğlumu feda ettim cemaate. İşte sıkıntı yok, diğerleri orada yetişti. Bu zihniyet bizi batırdı ana.
Geleceğinizden ümidiniz var mı?
Ne ümidi? Geçmişten yok ki zaten. Çocukluk işi bitti. Bak şimdi abla, benim çocukluğumda hep Tayyip Erdoğan vardı. Çocukluğumdan beri ben buna karşı mücadele ediyorum. Çocukluk gitti. Gençlik zaten gitti. 24 yaşına geldim. 30'a kadar evlendim evlendim derken gençliği de yaşayamadık. Ne bileyim, güzel arabalara AKP'linin çocuğu biniyor. Tofaş arabaya veya otobüse ben biniyorum. Çocukluk gitti, gençlik gitti. Şimdi gelecek de yavaş yavaş gidiyor. Dolar olmuş 18 lira, 17 lira. Sıkıntı şimdi çocuklar için. İnşallah çocuğum olursa Türkiye'de doğurmayacağım. Kimse bana milliyetçilik demesin. Ben en milliyetçisiyim, en Atatürkçüsüyüm. Çocukluğumu vermişim. Devrimciyim, Atatürkçüyüm, Cumhuriyetçiyim, Trabzonluyum. Ama ben sana bir şey diyeyim. Çocuğumu tek vatandaş yapma şansım yok. Gideceğim yurt dışına, doğurtacağım çocuğu, çifte vatandaş olacak. Benim çocuğum Suriyelilerle aynı kimliğe sahip olamaz. Adam memleketten kaçmış, çocuğunu alalım abla, sıkıntı yok. Suriyelinin 3 yaş, 4 yaş, 5 yaş alalım. La benim evimde kalsın bebek varsa ya. Engellisini alalım, hastanede yatıralım. 30 yaşında Suriyeli gelecek, benim toprağımda çırılçıplak gezecek, taciz edecek benim ablamın, benim memleketlimi. Ondan sonra Suriye'de savaş var. Din kardeşi. Ne kardeşi? Hangi din? Benim dinimde taciz, tecavüz yok. Ya onun dininde olabilir. Onun Allah'ıyla benim Allah'ım bir değil. Erdoğan'ın Allah'ıyla benim Allah'ım bir değil abi. Laftan da çok büyük sıkıntı yaşayabilirim. Hadi Allah'a emanet, görüşmek üzere.